Günaydın diyelim öncelikle. Bugün dersimizde stoklar hesabını anlatacağım size. Bununla ilgili yine bir video hazırladım ben. Sistem üzerinden Mergen'e verdim. Ancak bugün de <clears throat> yine hesap nedir, ne değildir? Bunlar üzerinde sizinle kısa kısa biraz bahsetmek istiyorum canlı ders kısmımızda. Tabii geçen haftaki dersimizde ticari alacaklar hesabını, 120 alıcılar hesabı, 121 alacak senetler hesabı, 126 verilen depozito ve teminatlar hesabı, 127 diğer ticari alacaklar hesabı, 128 şüpheli ticari alacaklar hesabı, 129 şüpheli <clears throat> ticari alacaklar karşılığı hesaplarını anlatmıştık. Bugünkü dersimizde ise sizinle stoklar konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Stoklar dediğimiz zaman işletmenin <clears throat> 15 numaralı hesap kodunda yer alan ve 150 ilk madde ve malzemeyle başlayıp 151 mamul hesabı, 152 yarı mamul hesabı, 153 ticari mallar hesabı, 157 diğer stoklar hesabı, 158 stok değer düşüklüğü karşıtı hesabı ve 159 verilen <laughs> sipariş avansları hesaplarının olduğu bir hesap grubumuz var. Stoklar dediğimiz. Bunlar işletmenin satmak üzere ya da üretimde kullanmak üzere satın aldığı ilk madde ve malzemeler ile yarı mamul, ticari mal, mamul, hurda varlıklar gibi değerlerin izlendiği bir hesap grubudur. Biz bu hesap grubu içerisinde size sadece 153 ticari mallar hesabını, 157 diğer stoklar hesabını, 158 <coughs> stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını ve 159 verilen sipariş avansları hesaplarını anlatacağız. Tabii bu hesapların uygulama şekliyle vereceğiz. Onun için önce ben ekran görüntüsüne geçmek istiyorum. Çünkü orada ders notlarının üzerinden bazı şeyleri anlatacağım. Onun üzerinden de size verdiğim uygulamayı takip etmenizi isteyeceğim. Evet, ekran görüntüsüne geçtik arkadaşlar. Dediğim gibi stoklarda bu hesaplarımız yer almaktadır. Buradan ilk madde ve malzeme hesabı, yarı mamul hesabı ve mamuller hesabı üretimde kullanıldığı için bu daha çok Maliyet muhasebesinin konusunu ilgilendiren bir bölümdür. Dolayısıyla bunları anlatmayacağız. Size biz doğrudan 153 ticari mallar hesabından başlayacağım. İşletmenin üzerinde herhangi bir değişim işlemi uygulamadan satmak üzere satın aldığı ticari malların izlendiği hesaplardır. Ticari mallar hesabı iki farklı yöntem ile izlenebilmektedir. Bunlar aralıklı envanter yöntemi ve sürekli envanter yöntemi diyoruz. İşletmeler ister aralıklı envanter yöntemine göre, isterse sürekli envanter yöntemine göre izlesinler. Her ikisinde de stok değerleme yöntemlerinden birini kullanmak zorundalar. Bunlar FIFO, ilk giren ilk çıkar yöntemi, LIFO, son giren ilk çıkar yöntemi, ortalama fiyat yöntemi ya da standart fiyat yöntemi gibi yöntemlerden bir tanesi kullanılabilir. Tabii işletmenin kullanacağı aralıklı envanter yöntemi ya da sürekli envanter yöntemine göre kayıtlarda ufak tefek farklılıklar meydana gelecektir. Tek düzen hesap planında sürekli envanter yöntemi de aralıklı envanter yöntemi de 5 hesaplı uygulamayla takip edilmektedir. Dolayısıyla biz bu 5 hesaplı uygulamada aralıklı envanter yönteminde <clears throat> 153 ticari mallar hesabını, 600 yurt içi satışlar hesabını, 610 satış iadeleri hesabını, 611 satış iskontoları hesabını ve 621 satılan ticari malın maliyetini hesaplarını izleyeceğiz. Bu 5 hesaplı uygulamada işletmeler satın almış oldukları her türlü malları işletmenin deposuna getirilmesine kadar yapılan harcamaları, bu nakliye gideridir, sigorta gideridir, vergilerdir, gümrük vergileridir, kur farklarıdır. Bunların hepsini 153 ticari mallar hesabının borcuna yazılır. Satın alınan ticari malların iade edilmesi veya satıcı firma tarafından yapılan indirim ve iskonto tutarları ise 153 ticari mallar hesabının alacağına yazılır. Ayrıca dönem sonunda hesaplanacak olan satılan malın maliyeti yine ticari mallar hesabının alacağına yazılırken 621 satılan ticari malın maliyet hesabının borcuna yazılır. İşletmenin satmış olduğu ticari malların tamamı 600 yurt içi satışlar hesabının alacağına yazılır. Satılan malların iade olarak alınması ya da satılan mallara erken ödeme tarafı yapılması ya da indirimler yapılması ise satış iskontoları hesabıyla 610 satış iadeleri hesabının borcuna yazılır. Sürekli envanter yönteminde de aynı işlemler vardır. Ancak sürekli envanter yöntemini aralıklı envanter yönteminden ayıran en önemli konu şu.
Her malın satılmasında iki kayıt yapılır sürekli envanter yönteminde. Bu kayıtlardan bir tanesi maliyet kaydı olurken bir diğeri satış kaydı olur. Aralıklı envanter yönteminde ise maliyet kaydını biz yıl sonunda, yani ne zaman yapıyoruz? 31.12 tarihinde dönem envanterini yapıp dönem sonu mal mevcudunu bulduktan sonra ne yapıyoruz? Satılan malın maliyetini hesaplıyoruz. Ancak sürekli envanter yönteminde ise her malın satılmasında maliyet fiyatı üzerinden iki kayıt, biri maliyet biri satış fiyatı üzerinden olmak üzere iki kayıt yapılır. Bir de satılan malların iade olarak geri alınması halinde yine biri satış fiyatından biri de maliyet fiyatından olmak üzere iki farklı kayıt yapılır. Bunun dışındaki kayıtlarımız ise hem aralıklı envanter yönteminde hem de sürekli envanter yönteminde aynı şekilde yapılacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla ilgili bir takım uygulamalarımız var. Ben size bu uygulamalarla ilgili bazı şeyler verdim. <coughs> Bu uygulamaları bizim size verdiğimiz bu fotokopilerde işte bir örnek uygulama verilmiş. Bu hem sürekli envanter yöntemine göre hem aralıklı envanter yöntemine göre çözülmüş, cevabını göreceksiniz. Ancak burayı görmek için bu aynı soruyu bu sefer sürekli envanter yöntemine göre çözmüşüz. Tabii bu soruları biz bugün sadece aralıklı envanter yöntemini anlatacağım. Onu anlamanız yeterli. Ondan sonraki kısımda ise diğerlerine başlayacağız. Dolayısıyla size video uygulamasında ben bir örnek verdim. Verdiğim o örneğin üzerinden bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Onun için Excel sayfasına geçiyorum. Yaklaşık orada 14 sorudan oluşan bir uygulama verdik size arkadaşlar. <coughs> Şu anda ekranda da bunun cevabını görüyorsunuz. Tabii bunu videoyu izlediğiniz zaman her bir soruyu tek tek çözdüğümü göreceksiniz. Çözdüğümüz bu soruların içerisinde işlemlerin neler olduğunu göreceğiz. Burada 5 hesaplı uygulama dedik. Birisi bakın gördüğünüz gibi ticari mallar hesabı. İkincisi yurt içi satışlar hesabımız. Üçüncüsü satış iadeleri hesabımız. Dördüncüsü satış iskontoları hesabımız. Beşincisi ise satılan ticari malın maliyet hesabımız. Gördüğünüz gibi. Ve bu işlemlerin sonucunda da işletmenin ne kadar kar ya da zarar ettiğini ortaya çıkaran son envanter işlemleriyle ilgili konumuzu bitirmiş olduk. Bu tabi hangi yöntemde? Aralıklı envanter yöntemine göre bizim çözmüş olduğumuz bir soru olarak karşımıza gelecek. Burada işte bir malın alınması, malın satılması, iade edilmesi, mal ile ilgili harcamaların yapılması gibi bir takım uygulamaların tamamını buradaki soruların üzerinde göreceksiniz. Yani 14 tane soru verdik. Verdiğimiz bu soruların da Tek tek burada çözümlerini size anlatmaya gayret ettik. Tabii bunu yaparken sadece ticari mal ile ilgili olan 5 tane hesabımızı açtık. Onları takip ettik. Ama ilerleyen zaman içerisinde biliyorsunuz ki arkadaşlar bu hesaplarımızın sayıları artmaya başlayacaklar. Dolayısıyla biz de bu artan işlem içerisinde devam edeceğiz. Tabii sabahın bu saati çok erken gibi geliyor ama şu anda dersimize gelen 4 arkadaşımız var. Bu 4 arkadaşımızın kimler olduğu Büşra, İlknur, Akkadın ve Muzaffer derse gelmişler. Tabii hadi size daha önce videoyu izlediniz mi diye sorsam herhalde hepiniz yok diyeceksiniz. Doğru mu arkadaşlar? Daha önceden sistem üzerinde Mergen'e verdiğim videoları izleyen oldu mu?
Ben izledim.
Akkadın izledin. Ne anladık Akkadın?
Hocam valla en sondaki işlemleri hiç anlamadım ya. Toplam olan işlemlerini anlamadım.
Envanter işlemlerini diyorsun oradaki.
Evet. Hı hı.
Ya bir daha dinleyecektim, bir daha dinleyecektiniz. Anlamadığınız yerlere de işte böyle canlı derse geldiğinizde bana sormak suretiyle öğrenecektiniz. Ama tabii sizde soru sormak diye bir adet yok. Zaten mikrofonlarınız hep kapalı. Dolayısıyla da soru da sormuyorsunuz. Yani nasıl öğreneceksiniz? Çünkü final sınavınız daha ağır olacak. Bu vizedeki gibi böyle kolay basit bir sınav vereceğimi düşünmeyin. Duydunuz mu beni? Bakın ekranı görüyorsunuz değil mi benim şu anda? Benim ekranı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Görüyoruz hocam.
Beni mi görüyorsunuz, ekranı mı görüyorsunuz?
Ekranı da görüyoruz.
Tamam.
Ekranı görüyoruz hocam.
Ekranda kendinizi gördünüz. Şimdi ekranda Excel sayfasını görüyorsunuz. Bakın burada ben size her hafta anlattığım konuları görüyorsunuz değil mi? Ben düzenli bir şekilde buraya kaydediyorum. Her hafta yaklaşık olarak şöyle şuradan bir başlayalım. Bakın burada 15 tane soru çözmüşüm. Burada 13 tane sormuşum. 23. Burada şöyle baktığınız zaman bir 10-12 tane soru burada çözmüşüm. Şuraya geldiniz 23 tane soru çözmüşüm. Buraya geldiniz 14 tane soru çözmüşüm. Gördüğünüz gibi her hafta yaklaşık 15-20 tane farklı konu anlatıyorum. Bu sınav gününe kadar daha kaç haftamız var arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman görelim. Bu haftaya geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 haftamız daha var bu haftadan sonra. 5 haftada yaklaşık bir 75 tane daha soru çözdüğümü düşünün. Şu ana kadar da bir 75 tane soru çözüldüyse yaklaşık 150 tane farklı konu var demektir. Final sınavlarınızda biz size bu 150 tane farklı konunun içinde Yaklaşık 25 tanelik bir soru soracağız. Verdiğimiz soruda da bu yevmiye kayıtlarını isteyeceğim yine. Büyük defter kayıtlarını isteyeceğim. Mizanı düzenlemenizi isteyeceğim. Aynı bize de olduğu gibi sorunuzu vereceğim. Size belirli bir süre vereceğim. Ve o süre içerisinde de sizlerin bu soruları çözmenizi isteyeceğim. Tabii birçok arkadaşınız geçen sene de böyle sıkıntılar yaşadım. Onu açık ve net söylüyorum. İşte sınavını okuyorum ben. Beklediği notu almamış tabii. Sonra itiraz ediyor arkadaşlarımız bize. İşte hocam böyle böyle. Ben 90 bekliyordum, 100 bekliyordum. Dedim sen nasıl 90-100 bekliyorsun? Sonra başka bir hocayla görüşürken aynen şu ifadeyi kullanmış. Hocam ben gittim muhasebeciye yaptırdım bu ödevi. Bana nasıl olur da 60 verir. Böyle bir ifadeyle de karşılaştık. Tabii bizim vereceğimiz ödevler bizim derslerde anlattığımız konularla ilgili olarak gelecek. Buradaki muhasebede çalışan ya da muhasebe bürolarında olan arkadaşlarımızın yaptığı işlemler biraz daha uygulamaya yönelik. Bizimki ise daha kapsamlı. Yani onlar küçük bir işletmenin işlemlerini yapacaklar. Toplamda baktığınız zaman 10 tane 15 tane hesapla çalışıyorlar. Ama bizim size burada verdiğimiz bir uygulama yaklaşık 100'e yakın hesapla, 100-120 tane hesapla çalışabileceğiniz bir uygulama olacak. Dolayısıyla <clears throat> bunları doğru ve sağlıklı yapabilmek için de dersleri dinlemeniz ve takıldığınız yerler var ise bunları da işte buradaki sistem üzerinden sorular canlı derslerde olabilir ya da bunun dışında işte sistem üzerinden bize mesaj atabiliyorsunuz bu Ogris üzerinden. Oradan ya da işte mail adresleriyle ulaşmak suretiyle sorularınızı sorabilirsiniz. Yine onun dışında Niğde ilinde olanlar varsa tabii bu pandemi kurallarına uymak şartıyla okula bizim bulunduğumuz saatlerde gelip takıldığınız yerleri sorup öğrenebilirsiniz. Biz size bu konularda gereken desteği vereceğiz. İkinci dönem inşallah tabii pandemi bitmiş olur. Herkese aşılamış olurlar. Biz de derslerimizi sınıfta daha sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde yapmaya gayret ederiz. Tamam mı arkadaşlar? <coughs> Şimdi kısaca buradaki dersleri anlatayım. Çünkü bu bir saate yakın bir zamanımızı alan bir ders. Ama burada genel temel kurallarıyla size bunlardan bahsetmiş olacağım. Ama bunun dışında sizin sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan şeyler varsa onlara cevap vereyim. Çünkü bunların hepsini videoda tek tek anlattım. İşte Akkad'ın ben hocam daha önce videoyu izledim dedi. Video ne kadar bilmiyorum. Bir saate yakın herhalde.
Öyle bir video olması lazım. Sizlerden de o videoları mutlaka derse gelmeden önce, çünkü ben birkaç gün önceden sistem üzerine atıyorum ki en azından şunu yapabilirsiniz. Orada dersi dinlersiniz. Kafanıza takılan yerler olursa onları buradaki canlı sistem üzerinden bana sorarsınız karşılıklı olarak. Ben de size burada tekrar onlarla ilgili konuları biraz daha anlayabileceğiniz şekle getirerek anlatmış olurum. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam.
Evet, şimdi o zaman bu ben küçülteyim ben. İşlemlerimizle ilgili olarak birinci sorumuzda biz bir nakit parayla işe başladık. 100 kasa hesabı ve 500 sermaye hesabımız var. Tabii burada biraz önce de söyledim. Sadece ticari mal ile ilgili hesapları açtığım için diğerlerini kullanmıyorum. Burada ikinci sorumuz bizim işletme 6 Kasım tarihinde yok pardon işletme 5 Kasım tarihinde %18 KDV dahil 35.400 liralık ticari malı peşin olarak satın almış. Ticari mallar hesabı dedik ki varlık hesabıdır. Satın alınan mallar ve bu mallar için yapılan harcamalar bunun borcuna yazılır. İade edilen ya da bize karşı iskonto edilen tutarlar var ise bu hesabın alacağına yazılır. Bir de yıl sonunda hesaplanan malın maliyeti bu hesabın alacağına yazılarak mevcut olan ile kayıtlı olan birbirine eşit hale getirilir. Onun dışında ticari mallar hesabının alacağına başka bir kayıt yapılmaz. Burada bir mal almışız 30.000 lira. Sonra bunun KDV'sini hesaplamışız 5.400 lira ve 35.400 lira bir ödememiz var. <coughs> Üçüncü sorumuzda demişiz ki işletme 6 Kasım tarihinde satın aldığı ticari malların işletmeye getirilmesi için %18 KDV dahil 3540 lira nakliye ve sigorta gideri ödemiştir. Biz biraz önce dersimizi anlatırken şöyle bir ifade kullanmıştık arkadaşlar. Bir mal satın alındıktan sonra işletmenin deposuna getirilinceye kadar yapılan her türlü nakliye, sigorta gideri, gümrük vergileri, döviz kur farkları o malın maliyetine eklenirdi. Dolayısıyla buradaki 3540 lira nakliye ve sigorta giderini de KDV'sini çıkarttıktan sonra kalan 3000 liralık kısmını ticari mal hesabının borcuna ekledik. Dolayısıyla biz bu malı 30 bin liraya aldık ama 3000 lirada nakliye ve sigorta gideri ödedik. Dolayısıyla bu malın bize olan maliyeti 33 bin lira. Biz bu malı 33 bin liranın üzerinde bir fiyatla satarsak kar elde edeceğiz. 33 bin liranın altında bir fiyatla satarsak zarar edeceğiz. Dolayısıyla ikinci kaydımızla birinci kaydımız birbiriyle ne oldu arkadaşlar? Aynı. Bakın hem ticari mallar hesabımız borçlu, 191 borçlu, kasa borçlu. Tabii biz malı peşin aldığımız için kasa yazdık. Veresiye alsaydık buraya 320 satıcılar yazacaktık. Senet karşılığında alsaydık 321 borç senetleri yazacaktık. Ya da Çek vermek suretiyle satın alsaydık 103 verilen çek ve ödeme emirleri hesabı yazacaktık. Çek ciro etseydik 101 alınan çekler hesabı yazacaktık. Çek ciro etmeyip alacak senedi ciro etseydik 121 alacak senetleri hesabı yazacaktık. Eğer alıcının üzerine poliçe düzenleyerek bu malı satın almış olsaydık bakın ne olacaktı burası? 120 alıcılar hesabı olacaktı. Bakın soru aynı. Değişen bir şey var mı? Yok. Nakit dediğimizde kasa 1. Bankadan ödediysek banka 2. Çek ciro ettiysek alınan çekler 3. Çek düzenleyip verdiysek 103, verilen çek ve ödeme emirleri 4. Poliçe düzenlediysek alıcılar 5. Alacak senedi ciro ettiysek 6. Gördüğünüz gibi bankadaki kredi hesabımızdan ödeseydik 300, banka kredileri 7. Yani biz buradaki işlemimizi belki en az 10 tane farklı hesabı kullanırız. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. <coughs> Ticari mallar hesabı ve indirilecek KDV değişmeyecek. Sadece ödeme aracımız nakit, kasa, banka, çek ya da senet gibi hesaplardan herhangi bir tanesi olacak. Dolayısıyla biz demek ki sorudaki kullandığımız ifadeye göre ne yapıyoruz biz? Buradaki alacaklı hesabımızı değiştiriyoruz. Yine bir diğeri senet karşılığında mal satın almışız. Bakın arkadaşlar, KDV'sini peşin ödemişiz, borç senedi yazmışız. Ama ticari mal ve indirilecek KDV'miz aynı. Burada senetli borcu vadesinden önce ödediğimiz için iskonto yapılmış. Bakın yapılan iskontolar dedik ki iskontolar iade edilen mallar bu hesabın alacağına yazılır demiştik. Yine ticari mallar hesabına 100 lira iskonto yaptık. Dolayısıyla biz bunu kaç liraya almış olduk bu malı? 4900 liraya almış oluyoruz. Satıcı firma bize iskonto yaptığı için. Mal satmaya başladığımızda ise bu sefer yurt içi satışlar ile hesaplanan KDV hiçbir zaman değişmiyor. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada 4 farklı mal satışı vermişiz. 4 farklı mal satışında da yine yurt içi satışlar ve hesaplanan KDV hesaplarımız alacaklı ama biri peşin, biri veresiye, biri senet karşılığı, biri çek karşılığında olmak üzere 4 farklı işlem yapmışız. Tabii bunu bankaya almak suretiyle yapabiliriz, poliçe düzenlenebilir ya da birçok farklı işlemler yapmak suretiyle de biz buradaki mal satışlarımıza ne yapabiliyoruz? Artırabiliyoruz. Eğer biz bir alıcıya, yani mal sattığımız bir alıcıya senetli olur veya da veresiye olur veya çek karşılığı olur, bir iskonto yapıyorsak yapmış olduğumuz iskontoyu satış iskontoları hesabının borcuna yazıyoruz. Bakın <coughs> satıcı firmalar bize iskonto yaparlarsa 153 ticari mallar hesabının alacağına yazıyoruz. Ama biz Alıcı firmalara iskonto yapıyorsak bunu satış iskontoları hesabının borcuna yazıyoruz. Bir de iadelerimiz var. Sattığımız mallar zaman zaman istenilen özelliklerde olmayabilir, bozuk olabilir ya da farklı istenmeyen bir yanlış ürün gönderilmiş olabilir. Bu durumlarda da malın geri iade olarak alınması gerekiyor. İade olarak aldığınız malları 610 satış iadeleri hesabının borcuna yazıyoruz. Kasa ya da alacak senetlerin hangi şekilde ödenmiş ise o şekilde bu hesabı alacaklandırmak suretiyle kapatıyoruz. Bunun altında ise yine bir mal alımımız var. Veresiye mal satın almışız. Sonra yine peşin mal satmışız. Sonra da bir dönem sonu mal mevcudu vermek suretiyle işletmenin satılan malın maliyetini hesaplamışız. Burada bizim için önemli olan şuradaki 5 tane hesabımız arkadaşlar. Tabi burada 621 satılan ticari malların maliyeti hesabına herhangi bir şey yazılmaz. Burada yapılırken şu işlem yapılacak. Soruda şöyle bir ifade vermişiz. İşletmenin 31 Aralık tarihinde deposunda bulunan malları 33.000 TL olduğu tespit edilmiştir. Yani şuradaki malların tutarı ne kadarmış arkadaşlar? 33.000 TL. O zaman bizim için bu 33.000 TL'lik rakam önemli. Niye? Çünkü dönem sonunda ticari mal hesabının borç ile alacak arasındaki farkın 33.000 lira olması lazım. Buradaki mevcut ile kayıtlı olan birbirine eşit olacak. Ama biz buraya bakıyoruz. 58.000 lira borcunda var. Şurada 100 lira da alacağında var. Yani burada 57.900 liralık bir fark var. Bunun 33.000 liraya indirilmesi için bizim yapmamız gereken şey şu. Ticari mal hesabının borç toplamı 58.000 lira. Alacak toplamı 100 lira. Çıkarttık, eksi dedik. Dönem sonu mal mevcudu. Şuradaki 33.000 lirayı arkadaşlar biz biliyorsunuz nereden veriyoruz? Onu hemen söyleyelim size. Biz bunu şuradaki sorudan mı buluyoruz? Dönem sonu mal mevcudunu şuradan buluyoruz. Bulduğumuz zaman 33.000 lirayı bu satılan malın maliyetinin 24.900 lira olduğunu görüyoruz. Biz bu 24.900 lirayı şuraya yazar ve şu ikisini toplarsak buranın toplamı 25.000 lira yapacak. 58.000'den de 25.000 lirayı çıkarttığımız zaman aradaki farkın 33.000 lira olduğunu göreceğiz. Bu da dönem sonunda bizim soruda verdiğimiz rakam ile ticari mal hesabının kalanının birbirine eşit hale getirilmesi işlemidir. İşte envanter dediğimiz şey bu. Dolayısıyla biz burada 621 satılan ticari malın maliyetine 24.900 lira, ticari mallar hesabının alacağına da 24.900 lirayı yazdık.
Daha sonra 600 yurt içi satışlar hesabını 690'a devrediyoruz. 610, 611 ve 621 numaralı satış iadeleri, satış iskontoları ve satılan ticari malın maliyetini 690 dönem kar zarar hesabına devrediyoruz. İkisinin arasındaki farkını 692 dönem net kar zarar hesabına devrediyoruz. Onu da 590 dönem net karı ya da 591 dönem net zararına devrediyoruz. Bugünkü bu yaptığımız şu işlemin sonucunda, bu işlemin sonucunda işletme 6450 lira kar etmiş. Yani ticari mal hesabını bu tutar ile kapatmış bulunmaktadır. Tamam mı arkadaşlar? Şu envanterle ilgili kısım bizim <coughs> işletmenin dönem kar ya da zararını ortaya çıkartmak amacıyla yapılan bir işlemdir. Ağırlık envanter yönteminde şu kaydı özellikle renklendirerek verdim. Yıl sonunda yapılacak. Ama önümüzdeki hafta sizinle sürekli envanter yöntemine göre bir örnek çözeceğim aynı. Orada bunun daha farklı bir şekilde yapıldığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, benim bu hafta size anlatacağım bu. Çünkü videoda uzun uzun ve detaylı bir şekilde tek tek size bunları anlattım. O videoyu izleyin. Videodan sonra da burayı takip ederseniz, bir de size vermiş olduğumuz o örneklerimiz var biliyorsunuz. O örneklerde kitabımızda, yani o nsbmy o webnode.com.tr adresinde bulunan bizim ders notlarımız var. Orada da çözülmüş başka bir örneğimiz var. O örneği de takip ederseniz herhalde kafamıza takılmayan bir şey olmaz. Eğer yine de buna rağmen biz anlamadık, şurayı yapamayız, şu bölümü anlamadık derseniz önümüzdeki haftaki canlı dersimizde onları bana sorarsınız. Ben de size onlarla ilgili olarak değişik örnekler vererek anlatmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, sorusu olanlar var mı bana? Yok. Peki, hepinize iyi günler, iyi tatiller diliyorum.
İyi günler hocam.